Muhterem müminler, yüce dinimiz İslam, insanoğluna Rabbini tanıttığı, Rabbine kulluk etmeyi öğrettiği gibi sosyal hayatımıza kattığı nice altın değerler vardır. Zaten yüce dinimiz hangi emri getirmişse, hangi uygulamayı hayata koymuşsa bunda illaki insanoğlu için bir hayır, bir menfaat vardır. Hep insanın iyiliğinedir. İnsanı en güzele ulaştırmak, en iyiyi ona tavsiye etmek ve öğretmek. Muhterem müminler, 34 K 0776 sembol plakalı araç sahibi eğer buradaysa mümkünse aracını bulunduğu yerden çeksin. 34 K 0776 plakalı araç. Yüce dinimiz koymuş olduğu kurallar ve kaidelerle insanlığın, Müslümanların hem dünyasını huzur ve saadete hem de ahiretini huzur ve saadete ulaştırmak içindir. İbadetlerin temel kaynağında da bu vardır. Hem mali hem bedeni yapılan ibadetlerde de bu vardır. Yüce dinimizin bizlere emanet bıraktığı ve sorumluluk yüklediği hususlardan bir tanesi de yetimlerimizdir. Her dönemde, her zamanda yetimler vardır. Bunlar bazen bizim elimizin altındadır, belki bazen uzak gördüğümüz yakınlarımızdadır. Ve özellikle de yüce dinimiz yakınımızda olan, kan bağımız olan, akrabamız olan veyahut komşumuz olan yetimlerin hak ve hukukunun gözetilmesi ve bunlara sahip çıkılması hususunda bütün Müslümanlara tavsiyelerde bulunur, nasihatlerde bulunur ve emirlerde bulunur. Bazen hani deriz ki şöyle güzel bir amel olsa da bununla cenneti kazansak, Allah-u Teala'nın hoşuna gidecek bir amel olsa da hani şöyle en kısa yoldan en karlı iş yapacak olsak desek, tabii ki birinci şart olarak sağlam iman ve güzel kulluk, ardından yetimlere yapılan muamele, yetimlere sahip çıkılması, yetimin başının dahi okşanması Yüce Mevlamızın razı olduğu fiillerin önünde geliyor. En çok hoşlandığı fiillerden ve amellerden geliyor kulunda gördüğü zaman. Ama bunu yaparken Allah-u Teala'nın rızası gözetilerek yapılmalı. Yüce dinimiz İslam'da Kur'an-ı Kerim'in bizlere iniş sürecine baktığımızda öncelikle Mekki dönemdeki ayetlerde ve belki de her namazda, her vakitte en azından günde bir iki kez okumuş olduğumuz zaman meşhur Maun suresi var. Kısadır ama öyle özlü ifadeler, öyle özlü manalar vardır ki hemen hemen birçok konuyu da içerisine barındırmaktadır. İşte bu surede Yüce Mevlamız "Erayetellezî kezzibu biddîn" diye başlarken gördün mü diyor din gününü yalanlayanı. Ardından yetime sahip çıkmıyor diyor. Yani yetimleri gözetmemek, yetime sahip çıkmamak dini yalanlamakla birlikte sayılıyor.
Yetimler içerisinde bulunmuş olduğu toplumların emanetleridir. Allah Teala'nın rızasını kazanacağımız en karlı fiillerden, amellerden, uygulamalardandır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliği döneminde de, peygamberliğinden evvel de garip kurebayı, yetim yetemayı her daim gözetmiş, bizlere tavsiye etmiştir. Örneğin Zeyd bin Harise radıyallahu anh, ashab-ı kiramın büyüklerinden. Hazreti Hatice annemiz kölesiydi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hediye etmişti onu. Ama artık onun için bir köle değil, bir evlat gibiydi. O derece sahip çıkmıştı. Nitekim de